Bu parayı Carna'ya vereceğim. Carna bizim evimizde çalışıyor. Kendisi bir şiddet mağduru oluyor. Ve sadece Carna değil, ben bu parayı evlerinde eşlerinden şiddet gören bütün kadınlara yardım etmek için kullanmak istiyorum. Onlara onurlarını ve özgüvenlerini geri vermek istiyorum. Ve bu parayla kaybettikleri her şeyi onlara geri vermek için çabalayacağımı bildiriyorum. Sence lütfen. Ve diyorum ki sadece ben değil, bütün toplum onların yanında olmalı. Hepimiz onları cesaretlendirmeli ve onları güçlendirmeliyiz. Bu aile içi şiddet denilen hastalığı toplumumuzdan tamamen silene kadar onlara destek olmalı ve başarmalarını sağlamalıyız. Hanımefendi, bu dünyada hiçbir erkek karısına ya da hiçbir kadına el kaldırmaya cüret etmemeli. Ve eğer böyle bir şey yaparsa kanunlar tarafından en ağır şekilde cezalandırılmalı. Hapislerde çürümeli ki kadınlar hiçbir korku veya hiçbir engel olmadan hayatlarına devam edebilsinler ve hayallerini gerçekleştirebilsinler. Sizden ricam işte budur.
Şimdi tamamen normal ama dans ederken ona ne oldu?
Bu nasıl olabilir? Bir insan hapisten nasıl kaçabilir?
Ne oldu hala? Bana söyleyebilirsin. Neden kimse bana Arti'nin hasta olduğunu söylemedi? Ve o...
Hala. Kuhu abla, ben hamileyim. Test yaptım.
Aman tanrım, inanamıyorum.
Bu halde olduğu için seni buraya çağırdım kızım. Henüz evde hiç kimse bunu bilmiyor. Ve inan ki ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Sen söyle, ne yapalım? Avdeş ona öyle şeyler yaptı ki bundan sonra onu ne affedebiliriz ne de bir daha bu eve kabul edebiliriz. Ama Avdeş Arti'nin kocası. Ve bu durumda bir kadının kocasına ihtiyacı vardır.
Hayır hala. Ben o adamı bir daha hayatıma sokamam. Ben artık o hayatı yaşamak istemiyorum Kuhu abla. Bu öyle bir hayat ki her an korkuyla yaşıyordum. Her an ölüyordum hala.
Bunu düşün Arti. Yani kimsenin desteği olmadan yaşayabileceğine inanabiliyor musun?
Evet Kuhu abla. Ben yaşayabilirim. Çocuğumun onun gibi kötü ve korkunç bir babaya sahip olmasını istemiyorum Kuhu abla.
O zaman tamam, karar verilmiştir. Arti'nin anne olacağını, hamilelik haberini evdeki hiç kimseyle paylaşmayacağız, tamam. Ve artık Avdeş'le yollarını ayırmaya karar verdiğine göre o zaman ben de Raciv'le konuşacağım ki Avdeş'le olan evliliğinizi bitirmenize yardımcı olsun, tamam mı? Ve ancak siz boşandıktan sonra biz bu ailedeki herkese anne olacağını söyleyebileceğiz. Anlaşıldı mı? Ama o zamana kadar kimse bunu öğrenmeyecek, tamam mı?
Kuhu!
Evet.
Kuhu çabuk gel. Kuhu! Kuhu!
Raci, bu bavullar ne? Nereye gidiyorsun?
Raciv?
Bizi balayına gönderiyorlar. Biletleri, oteli, her şeyi hallettiler. Hatta bavullarımızı bile hazırladılar. Hem de bize haber vermeden.
Bu tatili Sindu yenge ve Sancıv amca planladı.
Ama biz de onlara yardım ettik.
Ama biz çocuklar olmadan nasıl?
Onlar olmadan nasıl gidersiniz, değil mi?
Evet.
Anne, biz de sizinle geliyoruz.
Evet.
Hadi pikniğe. Sindu yenge, Sancıv amca, büyük hala, büyük anne, dede herkes geliyor.
Birlikte çok eğleneceğiz.
Siz sadece kendinizi düşünün, hayatınızı yaşayın.
Ama sizler olmadan, yani biz sizsiz ne yaparız ki?
Onu siz bileceksiniz. Orada ne yapacağınıza, nasıl yapacağınıza siz karar vereceksiniz. Biz onu bilemeyiz. Ama şu kadarını biliyoruz ki dördümüz harika zaman geçireceğiz.
Tamam. Ama şunu söylemeli...
Abi lütfen hiç merak etme. Siz acele edin yoksa uçağınızı kaçıracaksınız.
Anne baba hadi gidelim.
Burada neler oluyor böyle?
Merhaba efendim, ben komiser Sakshi Malik.
Sorun nedir komiser? Neden geldiniz ve bu köpekler?
Bu köpekleri insanların alamadığı kokuları tespit etmek için kullanıyoruz efendim.
Lafı uzatmayın da sorun ne söyleyin lütfen.
Efendim, durum biraz karışık. Oğlunuz Aydeş Kumar. Kendisi okulda oyuncu muydu?
Oyuncu?
Kendisi dün kilitli kapıyı kırıp kaçtı. Avdeş Kumar. Geldiğim yer Haryana'da bir deyim vardır. Yangın neredeyse Sakshi oradadır. Ve herkesin kaybettiği yerde Sakshi kazanır. O yüzden departman şu Avdeş Kumar meselesine bir son vermek için beni görevlendirdi.
Avdeş karakoldan mı kaçtı? Göz altından. Nasıl olabilir bu? Siz ne yapıyordunuz? Nasıl bu kadar sorumsuz olabiliyorsunuz?
Sakin ol dostum, sakin ol. Önce bir nefes al. Avukat bey,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.